Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ninja'nın 10 özellikli dondurma makinesiyle beraberiz. Arkadaşım bu ürünün tanıtımında bana yardımcı olacak. Şimdi sözü arkadaşıma bırakıyorum. Bakalım bu ürün bize ne vaat ediyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Ninja'nın 10 in özelliği olan 10 in 1 makinesini tanıtacağız bugün size. Bir önceki modelindekinden farklı ne diye soracak olursanız ekranımız dijital ekran ve çevirmeli ekran olarak geliyor. Burası tamamen dondurma ve dondurma özellikle olan ürünlerin olduğu bir yer. Şurası ise daha çok içeceklerin, soğuk içeceklerin hazırlanacağı bir yer olarak lanse edildi. Burada özellik olarak eskisinden farklı olarak kap farklılığı var. Milim olarak daha güçlü olarak daha fazla milim olarak eklendi ve kap daha haznesi daha büyük getirildi. Bıçak kalitesi ve kullandığı teknoloji aynı bıçak teknolojisinde kullanılıyor. Bunda artı bir özellik olarak da eklenenlerde dediğim gibi çeşit özelliği. Bir de şöyle bir özellik de geldi. Biz dondurmamızı yaptık ama dondurmamız bize hacim büyük olduğu için biz sadece yarısını kullanmak istiyoruz. Direkt tap bölümüne geliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi tap bölümüne geldiğimiz zaman dondurmamızı seçtiğimiz zaman, başlattığımız zaman bu kez makine yapay zeka özelliği sayesinde sadece kabın yarısını dondurma yapıyor, yarısını ellemiyor, bırakıyor. Eğer biz yarısını yiyeceğimiz zaman, full dediğimiz zaman zaten dondurmanın kabın hepsini dondurma yapıyor. Bottom dediğimiz zaman da eski kullandığımız dondurmanın yarısını şurada bottom tuşuna bastığımız zaman da geldiği zaman bastığımız zaman da buradaki dondurmanın yarısını önceden kullanmıştık. Kalan yarısını dondurmaya çeviriyor. Bu özellikle yine aynı ice cream, light ice cream, sorbet, gelato ve direkt zaten buna yeni eklenen bir özel frozen yoğurt özelliği eklendi. Daha sağlıklı besin hazırlamak sporcular için birebir ideal olan bir seçenek. Sıvı bölümüne geldiğimiz zaman ekstra eklenen bir frappe var. Frozen, slush ve milkshake var. Zaten diğer makinemizde olan özelliklerin birebir aynısı bunda da var ama yine bir tekrar etmek gerekirse örnek veriyorum, dondurmamızı kilitledik. Dondurmamızı yaptık. Zaten ortalama 3'e 4 dakika içerisinde burada zaman gösteriyor. O zaman içerisinde hazırlanıyor. Bittikten sonra çıkartıyoruz. Şurada dondurmamızı varsayalım. Diyoruz ki dondurmamıza bakıyoruz. Hafif kum gibi oldu ya da işlemiz kıvam olmadı mı? Tekrar içerisine süt, kremi ekleyebiliyoruz içerisine. Ekledikten sonra kapatıp kapağını direkt şöyle.
Bu kez dondurmamızı ne yapıyoruz? Yine ice cream basmadan reshipping, yani tekrar et. Tekrar ettikten sonra kıvamına bakıyoruz. İstediğimiz kıvamsa ve biz buna da dedik ki sonra dondurmanın içerisine fındık, fıstık, ceviz ya da Oreo ekleyeceğiz. Bu kez ne yapıyoruz? Üstünü, içini biraz kaşıkla oyuyoruz. İstediğimiz malzemeyi dolduruyoruz içine, fındık, fıstık, ceviz ya da Oreo tarzında. O süre zarfında yine kapağımızı şöyle gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Bu kez de diyoruz ki mixing, yani karıştır. Bu kez yoğurma işlemini bırakır, karıştırır, eşit şekilde fındık, fıstık, ceviz, yani içine koyduğumuz ekstra ürünü eşit şekilde dondurmamıza hazırlıyor. Sonra artı olarak bıçağımızı nasıl kullanacağız? Bazen gelen sorular üzerinde söylüyoruz şunu. Bunların hepsini bulaşık makinesinde yıkayabiliyoruz. Şöyle. Şuradan basıp bıçağı kolaylıkla çıkartabiliyorum. Tekrar basıp şuradan yerleştirebiliyorum. Daha kolay oluyor. Ninja 10 in 1 size sağlıklı dondurma ve içecekler hazırlamak için tasarlandı. Afiyet olsun, keyifli olsun.
Evet arkadaşlar, arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bugün bize Ninja'nın 10 özellik bir arada olan dondurma makinesinin tanıtımı için bize yardımcı oldu. Bu arada ufak bir not. 2 tane kapla, yedek kapla beraber geliyor. Toplam 3 tane dondurma kabınız var. Yani yapıp bunları buzluğa atabilirsiniz daha sonra yemek için. İlla ki bir kap boşalsın, aman öbür kabı yapayım ya da başka bir kaba boşaltayım diye bir şeyle uğraşmanıza da gerek yok.
Çeşitli dondurmalar da hazırlanabiliyor.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.